Hadi bakalım Gökçe, hazır mısın? Bugün kız Tombiş'e Tombiş'in kafasının içine gireceğiz ve sonra onları fena şekilde trolleyeceğiz.
Yee, bu çok eğlenceli olacak Gürol benden demesi. Düşünsene onların kafalarını kontrol edeceğiz. Bu efsane geliyor kulağa.
<laughs> Aynen öyle.
<chuckles>
Çok komik olacak arkadaşlar. Hadi gel bakalım Gökçe, çok ses çıkarmayalım. Tombişler büyük ihtimalle şu anda uyuyordur. Çünkü saat şu anda sabah on. Tombiş arkadaşlar öğlen ikiye üçe kadar uyuyor vallahi ya. Hiçbir iş yapmıyor. Bugün de ayrıca de kız Tombiş de var evinde. Hadi gel Gökçe bakalım şöyle. Acaba birisi gözüküyor mu? Hmm, koltukta kimse yok. Aa, evet Gökçe. Bunlar yukarıda uyuyor. <laughs> Tamamdır o zaman. Trollümüz başarılı olacak.
Bu harika ama evin içine nasıl gireceğiz?
Merak etme merak etme. Dün akşam buna kapıyı kilitletmedim Gökçe. Bak kapı açılıyor. <laughs>
Bu harika Gürol, her şeyi düşünmüşsün. Hadi o zaman yukarı çıkalım da, ııı, şey arkana bir baksana, sana yorum gelmiş.
Hani bakayım. Aa evet. Canım arkadaşlarımdan yorum gelmiş. O zaman hemen okuyayım arkadaşlar yorumunuzu. Bakayım ne yazmışsınız. Ayşe yazmış ki Gürol abi sen kralsın. Kalp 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 yazmış. Ya çok teşekkür ederim Ayşe. Sizler de kralsınız. Sizi çok seviyorum ben ve kalp bıraktım. Eğer arkadaşlar sizlerin de böyle yorumlarınızı gözükmesini istiyorsanız sizler de videoya like atıp yorum atmayı unutmayın ki ben de diğer videoda yorumunuzu göstereyim. Hadi gel bakalım Gökçe. Artık Tombiş'i trolleme vakti. Şöyle sessiz şekilde gireceğiz içeri, tamam mı? Sessiz, ses çıkarma.
Tamam tamam sen merak etme, kapıyı da örttüm.
Hadi gel bakalım. Şöyle yukarı çıkalım. Şşş, ses yapma. Gel bakalım şöyle.
Tamam tamam.
Ha, evet burada yok. Aa, buradalar buradalar. Bak görüyor musun? Tombiş'e kız Tombiş uyuyor. Aa, uyuyorlar Gökçe. <laughs>
Evet, gerçekten uyuyorlar. Malzemelerin hazır mı senin bak?
Evet benim de hazır. Şimdi küçüleceğim ve kafasının içine gireceğim. Hadi gel bakalım. Şöyle küçülüyorum ve küçüldüm. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, benim minnacık oldum. Gökçe, aa, sen de küçücük olmuşsun.
<chuckles> Gerçekten küçücük oldum. Artık kafasının içine girmeye hazırız.
Aynen öyle. Hadi sen kız Tombiş'in kafasına git. Ben de Tombiş'in kafasına doğru gidiyorum. Ve hazırsınız arkadaşlar. Tombiş'in kafasının içine girip onu yöneteceğim. Bir, iki ve üç. Hoppa! Aa, şuna bakın arkadaşlar. Şu anda Tombiş'in kafasının içine girdim. Aa, Tombiş'in kafasının içinde beyin varmış ama beyni e, çok büyük olmasa da yine iyi ya. Ben Tombiş hep beyinsiz diyordum arkadaşlar ama varmış beyni. Çok büyük olmasa da küçük bir tane var. İşe yarıyordur en azından.
Ya kız Tombiş gerçekten beynin bu kadar mı küçüktü? Ama ben sana hep diyordum şuna baksanıza. Beyninin gerçekten de yüzde birinde var gerçekten beyin. Ama yöneteceğim yer işte burası. Sanırım tam da buradan yöneteceğim. Burada tuşlar var. O zaman artık yönetebilirim. Basıyorum.
Aha işte Tombiş'i kontrol edeceğim yer burası. Vay canına be, çok iyi gözüküyor gerçekten.
Neyse o zaman bakalım. Herhalde buradan ileri geri yapıyoruz. Buradan da Tombiş'i oynatıyoruz. İyi tamam o zaman. Artık Tombiş'i kontrol etmeye başlayabilirim. Ee, büyük ihtimalle şu tuşla kontrol edeceğim. Dur basayım şöyle bakayım. He? Aa, bir dakika. Şu an Tombiş'i mi kontrol ediyorum ben? İşte bu be. <laughs> Aa, şu anda Tombiş'i bildiğiniz kontrol ediyorum. Bir dakika. Kız Tombiş, Gökçe sen misin?
Şey, ay, benim de, eee, yönetmesi çok zor. Hah, tamam buradaymışsın. Tuşları buldum şimdi. <chuckles>
<laughs> Evet ya Gökçe, Tombiş'i kontrol etmek çok zor biliyor musun? Bak şimdi e, bu tuşla e, ileri gidiyor tamam. Bununla geri mi? Yok ya. Bununla sola gidiyor. E, bununla sağa. Bununla da geriye doğru gidiyor. Tamamdır. Ve sonra bu tuşla da eğiliyor. Tamamdır anladım. Of ya, Tombiş'in göbeği kocaman olduğu için çok ağır. Yavaş yavaş yürüyor. Sende de öyle mi? Kontrol etmek zor mu?
Hı, evet, çok zor. Kilolu olmak zormuş. Bunların göbüşlerini bir eritelim bir ara.
<laughs> Harbiden ha, yine kafasının içine girip Tombiş'leri spor yaptırabiliriz Gökçe.
<chuckles>
Çünkü Tombiş hiç spor yapmıyor. Bu arada Gökçe, biz şu anda hazır Tombiş'iz. Benim aklıma efsane bir fikir geldi.
Fikir mi? Ne fikri?
Bence Gökçe gidelim, banka soyalım ve sonra bütün ihale Tombiş'lere kalır. Biz o sırada parayı evlerimize koyarız ve zengin oluruz.
A!
Ne diyorsun? <laughs>
Çok doğru. Kamera kayıtlarına yakalanırsak da tombişler gözükür. Bu efsane. Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım. E, ayrıca buradaki sandık ne ya? Bir dakika bakmam lazım. <gasps> Oo, şuna bak. Tombişlerin silahları var.
Ne? A, evet. En son bu kız Tombiş'le Tombiş'i trollediğimiz için silah almışlardı.
Aa evet Gökçe. Hadi gel bakalım. Gidelim ve banka soyalım ve sonra paraları evlerimize koyalım. Kamera kayıtlarında da tombişler gözükür ve bütün ihale tombişlere kalır. Hazır silahımız da var. Şimdi banka soyacağız. Ama tombişler soyacak. <laughs> Çok komik olacak ya.
Bu harika olacak. <chuckles>
Kesin var ya Gökçe, bu videonun sonunda tombişleri polisler hapishaneye atacak. İşte köyümüzün bankası burası Gökçe. Burada çok para olduğu söyleniyor.
Evet, köyün bütün parası şu anda burada. Hadi içeri girelim.
Hadi gel bakalım. Bakalım acaba içeride birisi var mı? Ha, orada bir çalışan var Gökçe. Çalışan var orada bir tane.
A, çalışan mı? O zaman silahları elimize alalım. Sonra da içeri bir anda giriş yaparız. Baskın basanındır.
Aynen öyle. Ben silahımı aldım. Hadi gel bakalım. Bir, iki, üç. Hey! Eller yukarı, paralar aşağı. Ellerini havaya kaldır dedim.
Aa, neler oluyor, neler oluyor? Olamaz. Lütfen, lütfen bankayı soymayın. Lütfen soymayın bankayı.
Kes dedim sana sesini. Kes dedim sana. Bize hemen paranın yerini söyle. Kasanın yerini söyle.
Eğer kasanın yerini söylersem sıkıntıya girerim.
Eğer söylemezsen senin işini bitiririz dostum. Duydun mu? Tombişler banka soyuyor. Hem de sevgisiyle değil mi kız Tombiş?
Aynen öyle. Şimdi seç bakalım bankayı mı soyalım yoksa senin canını mı alalım?
Ee, t- t- tamam tamam bankayı soyabilirsiniz. Ee, hemen şurada, şurada kapı. Ee, lütfen bana bir şey yapmayın.
Hey bir dakika bir dakika, hiçbir yere gitmek yok. Gel bakalım şuraya. Sakın polise çağırmayacaksın, duydun mu? Eğer polise çağırırsan seni işini bitiririm. Duydun mu lan?
Ee, t- t- tamam tamam.
Hadi bakalım dur burada. Hadi gel bakalım kız Tombiş. Biz de bankaya soyalım. <laughs> Oh be.
Tamam Tombiş, geliyorum.
Gökçe şuna bak ya.
<chuckles>
Ne kadar da rahat ya banka soymak. Ekmek alır gibi gittik banka soyuyoruz. Çünkü Tombiş'e büründük. <laughs> Oo.
Bu var ya bu sadece troll değil, bize de çok iyi gelecek. Çok paramız olacak, çok.
Aynen öyle, çok paramız olacak. He? Bu da ne ya? Olamaz. Gökçe dikkat et. Önümüzde lazerler var.
Hımm, olamaz ya. Tabii ki tuzaklar olacaktı. Hadi dikkatlice geçelim.
Aynen dikkat etmemiz lazım. Burada lazerler var. Dikkat et Gökçe. Tam şöyle şuradan şöyle zıplayacağız. Hoppala. Tamamdır. Of ya. Vallahi bu Tombiş'e de kontrol etmek çok zor. Bu lazerlerden nasıl geçeceksek göbeği de kocaman zıplayamıyor Tombiş. Tamam sonra buradan şöyle geçelim.
<chuckles>
Hu, işte bu.
Hımm.
Tamamdır. Ah, boyumuz kısa olduğu için hemen buradan geçebiliriz. Bakın bakın şöyle. Buradan geçebiliyorum lazer varken.
<chuckles>
<laughs> Aha, buradan da geçebilirim ki boyum kısa. Hop buradan geçtim <laughs> ve buradan da geçtim. Tombiş olmak da bir yandan da kolay ya. Boyun küçücük ama birazcık şişkosun. O sıkıntı işte.
Evet. Her yerden geçiyorsun ama sen ona bak. Imm, burada bir kapı var.
Evet burada bir kapı var. Gökçe yine de elimize silah alalım. Ne olur ne olmaz.
I iyi tamam o zaman ben aldım.
Ben de aldım. Hadi bakalım içeri girelim. Ha? Olamaz.
Banka soyuyorlar. Çabuk şunları tutun. Küçük bücürleri tutun.
Olamaz, saldır saldır Tombiş.
Olamaz. Kız Tombiş. Kız Tombiş saldır kız Tombiş. Hayır olamaz. Olamaz. Aa, banka güvenlikleri, banka güvenlikleri, banka korumaları saldırıyor. Aa, buraya gelin.
Iıı, bırakın Tombiş'i. Hımm.
Buraya gelin, buraya gelin. Tombişlere bir şey yapamazsınız. Duydunuz mu? Alın bakalım. Oh, oh be, işini bitirdik onların.
Hımm. Hımm.
<laughs>
Ha hakikaten bitirdik. Vallahi, ııı, Gürol az kalsın var ya canımızdan olacaktık ha.
Harbiden öyle. Ya, Tombiş'e bir şey olurdu. Biz olmazdı ki. Biz şu anda Tombiş'in kafasının içindeyiz.
A <chuckles> Doğru ya unutmuşum.
Onu kontrol ediyoruz. <laughs>
Tamam o zaman. Eee, paralar? Paralar yok.
Aa, bir dakika. Burada bir kapı var Gökçe. Gelsene bir. Ama kapıda kilit var. Bu kilidin anahtarını bulmamız lazım. Kesin anahtar buralarda bir yerde olmalı.
Hımm, o zaman anahtarı aramaya koyulalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım her yere bak Gökçe. Oradaki yerlere bak. Ben de buralara bakıyorum. Burada bir şey var mı? Yok, yok, yok. Of, hızlı olmamız lazım. Ya hızlı olmamız lazım. Buralara bakayım şöyle. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Bakayım. Aa, buldum. Vallahi buldum Gökçe, buldum, buldum, buldum. Bak elimden anahtar.
Harikasın. Tamamdır o zaman Tombiş. Ha, şöyle etrafta biri var mı? Yok yok. Hadi Tombiş ilerle bakalım.
Aynen, ben de sana kız Tombiş diyeyim de kamera falan varsa belli olmayalım.
Aynen
Hadi gel bakalım kız Tombiş, bankayı soyalım. <laughs> Hadi bakalım şöyle kilidi açıyorum. O vallahi açıldı kilit. Oha! Bu da ne?
A!
Şu paralara bak.
Uf be, bu ne be böyle? Gürol ben ömrümde bu kadar parayı bir arada görmedim.
Vallahi ben de görmedim ama bende kazma yok. Gökçe sende kazma var mı?
Evet, yanıma tabii ki de kazma almıştım. Vereyim mi sana bakalım? Al. <chuckles>
Oo, teşekkür ederim. Hadi bakalım sen o paraları topla. Ben de buradaki paraları topluyorum. <laughs> Oh be. Vallahi ben herkesin böyle kafasının içine girip kontrol edip var ya her şeyi yaparım arkadaşlar. Her şeyi yaparım. Şöyle şu paraların hepsini toplayalım bakalım. Tombişler sayesinde zengin olduk be. Oy, şuna bakın, deste deste bir sürü küp küp paralar var. Hemen şunları alalım. Sonra bunu da şöyle alalım ama hızlı olmamız lazım. Eğer yakalarsa polisler vallahi biz de Tombişlerin kafasının içinde hapishaneye gireriz. Gökçe topladı mı paraları?
Evet, topladım. Hepsi elimde. Vallahi zengin olduk. Ben var ya bununla çok güzel son model bir araba alırım.
Of, ben de kendime var ya efsane pahalı bir marka bir süper bir araba alacağım. Hadi gel gel buradan çıkalım, daha da çok şey yapalım Gökçe. Ama ondan önce şu paraları bir evlerimize koyalım. Bizde kalsın paralar. Hadi gel gel, koş koş koş.
Doğru söylüyorsun.
Hadi koş Gökçe, koş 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 koş. Oy, çok paramız oldu, şu paraları evlerime koyalım. Şöyle açalım kapıyı. Etrafta kimse yok. Kamera mamera yok değil mi? Heh, tamamdır.
Hı.
Kamera yok. Hiçbir şey görmedim ben. Hemen şimdi bu paraları gizleyelim Gökçe, tamam mı? Tombişler sonra bizden almasın bunları. Şöyle koyalım. Oy. Şuna bak be. Merdivenin altına neredeyse sığmadı paralar. Oha, sana daha var mı?
Evet evet tamam bu kadar. Hepsi bitti. Şu paralara bak Gürol.
Oo, çok paramız oldu. Gökçe, bence şimdi ne yapalım biliyor musun? Gidelim kıyafet alalım kendimize. Ne diyorsun bu paralarla? Ama bir tane alalım. Bir tane küp yeter bence bize. Şöyle bir deste. Heh, tamamdır. Şimdi bu desteğe gidelim kendimize birkaç kıyafet alalım. <laughs>
Hımm, tamam o zaman hadi gel bakalım gidelim de para harcayalım çatır çatır.
Aynen öyle, çatır çatır harcayalım. Ama kıyafetleri de evlere koymamız lazım Gökçe. Bak Tombiş'e kız Tombiş'e kalmasın, tamam mı?
Hı, tabii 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 ki. Hadi gel bakalım.
Hadi hadi gel gel, kıyafetçi dükkanı hemen şurada olacaktı. Kıyafetçi dükkanına geldik. Hadi gel bakalım Gökçe, birazcık kendimize kıyafet alalım ya. Yani Tombiş'e değil, kendimize. Gürol yani Gökçe'ye alacağız. Anladın mı?
Hımm, evet, ne beğenirsem alacağım.
<laughs>
Çok para var.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım. Hop dayı, selamünaleyküm.
Ha, ben de niye öyle konuşuyorsun lan sen küçük bücür?
Bu geri bas lan, geri bas dedim sana.
Aa, silahlar olamaz.
Adam ol bakalım. Şimdi biz buradan bayağı bir kıyafet alacağız, duydun mu? Bizim çok paramız var zaten. Al bak, çok paramız var.
Ha, Aa, tamamdır efendim, hepsini her şey alabilirsiniz.
Hadi geç bakalım şimdi sen orada dur. Aşkım kız Tombiş'im hangi kıyafet istiyorsun bakalım?
Iıı, Tombiş'im yeşil etek, mavi, turuncu, pembe, mor, bir tane de pembe, sarı ve kırmızı eteği istiyorum.
Tamam istediğini alabilirsin zaten. Çok ama çok paramız var. Lan sen niye öyle bakıyorsun oğlum? Niye öyle bakıyorsun lan?
Aa, yok abi, öylesine bakıyorum ya. Çok paranız var da. Ee, Şey Tombiş abi, sende bu kadar para olmazdı normalde. Sen nereden buldun bu kadar parayı abi?
Kes lan sesini sen oğlum, sana mı soracağım ben?
Aa, özür dilerim abi, ne kızıyorsun ya? Bunda bir haller var ama neyse.
Sen bir şey mi dedin?
Yok abi yok yok. İyi, hayırlı alışverişler dedim ya, bir şey demedim.
Ha iyi bakalım. Ha, ben kendime ne alsam acaba ya? <gasps> Oo, şu mavi kot pantolon güzelmiş. Tamam bunu alayım. Başka ne var? Aa sarı pantolon. Vallahi bana bence sarı yakışır. Şöyle sarı pantolon alayım. Oy buradaki kırmızı pantolon da çok güzel ya. Bence bunu da alayım. Aa buradaki yeşil gömlek de çok iyiymiş. Gökçe sen neler aldın bakalım?
Iıı, Gürol ben bunu aldım da yetmedi. Bunu da alayım diyorum. E bu da yetmiyor. Gürol bana ne lazım ben sana söyleyeyim mi? Bu mağazanın hepsi bana lazım.
Ne mağazayı mı istiyorsun? Aslında alabiliriz.
Hı hı.
<laughs> Biz şu anda tombişiz. Tamam o zaman mağazayı sana alıyorum. Ee, hey sen mağazanın sahibi.
Ee, buyur Tombiş abi.
Bu mağaza bundan sonra bizim, duydun mu?
Abi e, şey maalesef mağazaya veremem ama kıyafet alabilirsin.
Oğlum ben ne diyorsam olacak demedim lan sana. Yürü git lan buradan, bu mağaza bundan sonra bizim. Hadi çabuk çabuk.
Çık bakalım.
Aa, aa, benim mağazamı çaldılar, sizi polise şikayet edeceğim.
Hımm.
Hadi git git. Anca edersin bizi polise şikayet.
Hımm, düdük düdük. <chuckles> A, hepsini aldık yaşasın.
<laughs>
Gürol bu kıyafetlerin hepsi bizim mi şimdi?
Vallahi Gökçe bunların hepsi bizim ya, şuna baksana. Hatta dükkanımız bile var. Dur dur dur. Bütün kıyafetler alalım. Oy, ben bu kıyafetleri var ya iki sene boyunca girerim. Hiçbir zaman kıyafet de almam he. Her şey al Gökçe, her şey al. Şunu alayım şöyle. Sonra şunu alayım. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, kıyafetçi dükkanını soyduk.
Gürol ben sana ne diyeceğim? Hazır gelmişken kasayı da patlatmayalım mı ya? Baksana. <chuckles>
Evet evet evet, kasadan bütün paraları al Gökçe. beş lira on lira deme ha. Bunlarla kendimize öğlenleyin Hatay usulü döner dürüm alırız valla. Bir de yanına da büyük boy ayran da alırız ha bu kadar parayla. Al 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 bütün kıyafetleri de al.
Ya, Allah bu kadar param var. Hatay usulü dürüm döner mi diyorsun? Suşi yeriz, hamburger yeriz, dondurma dükkânı satın alır, pastacı açarız.
Ee, ee, evet aslında doğru söylüyorsun Gökçe.
<chuckles>
Ben bütün kıyafetleri aldım valla ama şu kıyafetleri beğenmedim. Baksana bir sürü kıyafetimiz oldu. Hadi gel bakalım. Bu kıyafetleri de bence eve koyalım, ne dersin?
Tabii ki hemen eve koyalım, üstümüzde bulunmasın.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım eve götürelim bunları.
Aa, Tombiş değil mi bu? Hey Tombiş kanka selam, ne yapıyorsun, iyi misin?
Aa, bunlar Tombiş'in köylü arkadaşları.
A, evet, hadi gel onlarla birazcık eğlenelim.
<laughs> Hadi gel birazcık dalga geçelim onlarla.
<chuckles>
He, e, ne oldu köylü? Ne var la?
Ay ne yapıyorsun kanka, iyi misin ya? Bayağıdır gözükmüyorsun, parka gelmiyorsun. Parkta normalde oyun oynuyorduk.
Aynen ya, normalde biz parkta oyun oynuyorduk. Tombiş kanka niye gelmiyorsun?
Vallahi niye gelmiyorum ne bileyim ya. Sizin gibi uzun burunlu, çirkin, pis kokan köylülerle takılmak istemiyorum da ondan dolayı.
Ha? Kanka senin kafana saksı mı düştü? Niye böyle konuşuyorsun sen bizimle be?
Ya
Iıı, Tombiş bunlar para mı istiyor? Ezikler alın size birer T L veririm. Ne de olsa fakirsiniz.
Aynen öyle, ezik köylüler alın bakalım. Bundan sonra Tombiş değil Tombiş abi diyeceksiniz. Ben bu alemin kralıyım oğlum bundan sonra ezikler.
Ha? Sen nasıl konuşuyorsun lan benimle düdük?
Hadi hadi oradan hadi pis fakirler, uzun burunlular, çok çirkinsiniz. Aynı buna benziyorsunuz.
Hımm.
Aa, oh işte buna benziyorsunuz.
Aa, seni var ya mahvedeceğim.
Aa, kız Tombiş kaç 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 kaç.
Sus düdük, düdük sus.
Kaç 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 kaç.
A, kaçıyorum.
Aa, sen göreceksin oğlum. Sen göreceksin la.
Fışık anca gidersin düdük seni.
<laughs> Hadi gel gel Gökçe gidelim gel gel.
<chuckles>
<laughs> Gördün mü? Tombiş'in arkadaşlarını nasıl da sinirlendirdik ama. <laughs>
<chuckles> Artık bizden başka arkadaşı bile kalmadı. <chuckles>
Aynen öyle ya. Oh, köylüler var ya artık Tombiş'e çok sinir oldu. Hadi gel bakalım Gökçe gidelim. Oh, bence bu kadar yeter ya. Baya bir şey de aldık Gökçe, dur ama şu kıyafetleri şöyle bir eve koyalım da ondan önce. Şöyle açayım kapıyı. Kıyafetleri şuraya atayım hemen. Baksanıza arkadaşlar, bir tane koskocaman mağazadaki bütün kıyafetleri çaldık. Sen de koy Gökçe.
Tamam merak etme koydum işte hepsini.
Hadi gel bakalım artık Tombiş'in kafasının içinden çıkalım da anlaşılmasın bizim kafasının içine girdiğimiz, tamam mı?
Tamamdır o iş bende. Hadi gel bakalım çıkalım.
Hadi gel bakalım şöyle içeri girelim, hiçbir şey olmamış gibi. Tombiş'in yatağına gideceğiz ve kafasının içinden çıkacağız. Hadi gel bakalım şöyle geçelim. Heh tamamdır. Sen oradaydın, ben burada yatıyordum Gökçe. O zaman ben tuşa basıyorum ve kafasının içinden çıkıyorum. Şöyle tuşa basayım.
Tamam.
Oh be, vallahi Tombiş sayesinde parama para kattım. Çok para kazandım. Artık şimdi Tombiş'in kafasının içinden çıkıp evime gideyim ve paralarımı sayayım. Hemen şöyle buradan koşacağım ve Tombiş'in kafasının içinden çıkacağım. bir, iki, üç. Oo! Aha! Tombiş'in kafasının içinden çıktım. Acaba Gökçe ne yapıyor? Şöyle gideyim bakayım. Gökçe, Gökçe neredesin? Gökçe.
Buradayım, buradayım kafasından çıktım.
Hani bakayım neredesin? Aa işte buradasın. <laughs> Hadi gel artık eve gidelim Gökçe. Şöyle boyumu da büyüteyim. Hop bam. Boyumu da büyüttüm. Sen de büyüt bakalım.
Tamam ben de büyütüyorum. Büyüttüm.
<laughs> Hadi gel bakalım eve gidelim, eve gidelim. Tombişler uyanmasın. Hala mışıl mışıl uyuyor. Şuna bak, hiçbir şey olmamış gibi. İyi, uyumaya devam et bakalım Tombiş. Biz var ya senin sayende paraları götürdük. <laughs> Hadi koş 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 eve gidelim Gökçe. Kaç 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 kaç.
Tombiş ve kız Tombiş etrafınız sarıldı. Derhal dışarı çıkın ve polise teslim olun. Hırsızlıktan tutuklusunuz.
Ee, ne oluyor burada ya? Polis abiler ne oluyor burada ya?
Sen, kız Tombiş ve ikiniz tutuklusunuz bakalım. Hapishaneye gidiyorsunuz.
Ne? Hapishane mi? Ama biz bir şey yapmadık ki.
Aynen aynen. Gittiniz banka soydunuz ve sonra gittiniz kıyafetçi dükkanını soydunuz.
Hatta sen bize küfür ettin oğlum. Bize hakaret ettin. Seni var ya döveceğiz lan, döveceğiz seni.
Ya ben hiçbir şey yapmadım vallahi billahi memur bey. Ben ne olduğunu anlamadım. Kız Tomiş'le birlikte evde uyuyordum ben.
Şuna bak, hala yalan atıyor seni küçük bücür. Yürü tutuklusun, yürü gidiyoruz hapishaneye, yürü dedim, yürü dedim.
Ee, olamaz, nereye götürüyorsunuz beni memur bey?
Yürü dedim sana, yürü. Cezaevine gidiyoruz. Hapishaneye atıyorum seni. Bundan sonra hapishanedesin.
Sen var ya sen hapishaneden bir çık Tombiş. Senin gününü göstereceğim ben lan.